Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kuzey. Bugün ilk videomdayız. Ve ilk videomda Minecraft oynayacağım. Şöyle ağaç kazalım. Şöyle ağaçları kazıyorum. Şimdi şuradan crafting table yapalım. Sonra crafting table'ı e, şuraya koyalım. Üstüne basalım. Sonra ah, niye tıkla yapamıyoruz? Şuradan şuradan yapacağız. Onları buradan da balta yapacağım. Şimdi şunu bir kazalım crafting table'ı. Arkadaşlar ben hastayım. Şimdi biraz daha <coughs> kazacağım. Şöyle. Şöyle hop. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız like atın. Şimdi şu crafting table'ımızı koyalım. Üstüne tıklayalım. Tahta kazmayı yapalım. Sonra şöyle baltayla kazalım. Arkadaşlar deneme sürümünü oynuyorum. O yüzden e, süre bitebilir. Her an. Kazalım şöyle. Şimdi üç tane oldu taşım. Şuradan taş kazmamı yapacağım. Şimdi daha hızlı kazabilirim. Kaz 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 kaz. İlk önce şöyle güzel bir ev yapacağım. Sonra ikinci videomda da e, madene gideceğim. Önce hmm, demir zırh şey iron zırh olacağım. Sonra iron zırh olduktan sonra iron kazma yapacağım. Ve sonra da ee, nedir onu da elmas bulmaya çıkacağım. Bir dakika arkadaşlar. Hemen videoyu durdurmam gerek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan balta yapacağım.
Şimdi şöyle şöyle taşları kazalım. Tamam, otuz üç tane taş yeter. Şimdi şuradan taş baltamla biraz ağaç kasacağım ve ev yapacağım. Hmm, şuraya. Güzel olsun, yeter. Önce küçük bir ev yapacağım. Onunla idare edeceğiz. Arkadaşlar daha önce dediğimi hatırlamıyorum ama deneme sürümü olduğu için süre bitebilir. O yüzden süre bitene kadar yapı şey bir şeyler yaparız diye umuyorum. Şimdi şu crafting table'ımızı koyalım, üstüne tıklayalım ve şuradan hemen şunları bir dönüştüreyim. Yani çevireyim nedir onun. Şöyle taş baltamı şurayı kazalım. Şimdi ev yapmaya başlasam mı? Başlayayım ya. Şuraları bir yerlere yapalım. Önce şöyle küreğimizi bir yapalım. Evet. Bizim şöyle çubuk çubuk yapmamız lazım. Şuradan kürek. İki tane yapalım. Kırılır falan diye. Şöyle düz alanları falan yapalım. Hmm, şurası olur. Hmm. Arkadaşlar bir de biraz zor böyle şöyle eğilip daha hızlı yapabiliriz. İlk bölüm olduğu için küçük bir ev yapacağım dediğim gibi. Şunları bir birleştireceğim. Ondan sonra e, şuraları taş kürekle bir kazacağım. Şu camlarını.
Buralara ne koyarım? Buralara ne koyacağım? Arkadaşlar şöyle hepsini kazacağım. Şu şuralara bir şey koymayacağım. Oraya oraları siz seçeceksiniz ne koyacağımı. Sonra ben de yorumlara göre koyacağım. Bir dakika yanıma alayım da şu dört milyon. Şurada falan mı vardı? Şöyle on tane toprak. Şurayı kapatacağım. Arkadaşlar. Şimdi şuraları şuralara taş koyacağım. Kuşlar uçuyor. O yüzden rahatsız olabilir. Şimdi özür dilerim o yüzden. Aa, taşım bitti. Şuradan bir tane biraz daha kazacağım. Bambu taşı nerede bu kadar? Şöyle. Şimdilik birazcık toplayacağım. Bir dakika, burada çok yüksek. Arkadaşlar ses var diye buraya geldim. Şöyle şuraları kapatacağım. Şuralara sizin istediğiniz gibi koyacağım. Şuraları şu an kapatacağım. Yorumlara göre. Şimdi şöyle şurada kırk bir tane varmış. Şöyle şöyle zıplayacağım.
Kuzey versene.
Devam ediyoruz arkadaşlar. O kadar çok oldu ki dakika. Ama siz şanslısınız yani. Siz iki dakikada o, o görüyorsunuz yani, şey yaptıklarımı değil de ne siz biliyorsunuz. Şöyle bir şey yapalım mı? Şöyle yapalım. Şimdi şundan şuraları şöyle. Sesler de bayağı bir yüksek. Çünkü balkondayım. Ne biçim yok.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ev bitince videoyu tekrar başlatayım. Arkadaşlar evim bitti. Şimdi e, içini falan dışını falan süsleme vakti. Şöyle şuradan önce bir e, çö- şey crafting table alacağım. Şöyle içeri gireceğim. Şöyle.
Bu su içiliyor mu?
Arkadaşlar şuraya hemen bir çalışma masası. Ne çalışma masası? Crafting table. Şöyle koyacağım. Hmm, sonra ondan sonra hmm, kapı yapalım. Bu arada crafting table'ın yerini değiştireceğim arkadaşlar. Dur şurada şöyle hemen bir güzel. Hmm. Şuraya da kıracağım. Hmm, şimdi şuradan birazcık sandık yapacağım. İki tane yapabiliyormuş. Zaten iki tane yapacaktım. Şuraya sandıklarımızı koyacağım. Gel. Şuralara. Arkadaşlar umarım videomu da beğenmişsinizdir. Güle güle ve bay bay. Al dur kapat.